Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil ormanların birinde hızlı mı hızlı, kibirli mi kibirli bir tavşan yaşarmış. Tavşan zıplarken rüzgarın bile ona yetişemediğini sanır, hızını herkesin konuşmasını istermiş. Neşeyle ormanın patikalarında koşar, ağaçların arasından fırtına gibi geçermiş. Bir sabah tavşan yine gururla zıplarken karşısına yavaş adımlarla ilerleyen kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa başı dimdik ve kararlı adımlarla yürüyormuş. Tavşan kaplumbağayı görünce kahkahasını tutamamış. "Bu yavaşlıkla nereye gideceksin? Ah, seninle yarışsam bile beni asla geçemezsin," diye düşünmüş. Ama kaplumbağa hiç aldırmamış. Gözlerini tavşana çevirip kararlılıkla ilerlemeye devam etmiş. Derken ormandaki hayvanlar bir araya gelmiş ve aralarında bir yarış düzenlemeye karar vermişler. Tavşan bunu duyunca keyifle zıplamış. "Bu yarış benim için oyun gibi olacak," demiş kendi kendine. Böylece yarış günü gelmiş çatmış. Ormanın ortasında bir başlangıç çizgisi hazırlanmış. Tavşan heyecanla patilerini yere vurmuş. Kaplumbağa ise sakin ama dimdik durmuş. Yarış işareti verildiği anda tavşan bir ok gibi fırlamış. Ağaçların yaprakları rüzgardan savrulmuş. Hayvanlar hayretle onu izlemiş. Kaplumbağa mı? O hala aynı sakinlikle küçük küçük adımlar atarak ilerliyormuş. Tavşan biraz ilerledikten sonra dönüp arkasına bakmış. Kaplumbağayı çok geride, neredeyse görünmez bir noktada görmüş. "Ah, bu yarış çok kolay. Biraz dinlensem bile beni asla geçemez," demiş ve bir ağacın altına kıvrılıp uykuya dalmış. Rüzgar hafif hafif esmiş, yapraklar nazikçe sallanmış, tavşanın derin nefes alışverişleri duyulmuş ama kaplumbağa durmadan ilerliyormuş. Adımları küçükmüş, yolu uzunmuş ama her adımı onu hedefe biraz daha yaklaştırıyormuş. Ne yorulmuş ne de vazgeçmiş, sadece yürümüş. Derken güneş gökyüzünde biraz daha alçalmış. Tavşan gözlerini açtığında birden sıçrayarak uyanmış. "Kaplumbağa nerede?" diye panikle etrafına bakmış ve o anda kaplumbağanın bitiş çizgisine yaklaşmakta olduğunu görmüş. Tavşan hızla koşmaya başlamış. Ayakları yere o kadar hızlı vuruyormuş ki neredeyse yer yerinden oynayacakmış. Ama çok geçmiş olsun. Kaplumbağa son adımını atmış ve bitiş çizgisini geçmiş bile. Ormandaki hayvanlar sevinçle alkışlamışlar. Kaplumbağayı gören herkes şaşkınlıkla fısıldaşmış. Tavşan ise nefes nefese, mahcup bir şekilde durup kalmış. O gün ormandaki herkes bir ders almış. Azimle, sabırla ilerleyen mutlaka kazanır. Kibirli olan ve emeği hafife alan ise sonunda kaybeder. Ve o günden sonra tavşan bir daha asla hızına güvenip başkalarını küçümsememiş. Kaplumbağa ise aynı kararlılıkla yoluna devam etmiş. Çünkü o yolda yürümeyi her şeyden çok severmiş. İşte masal bu ya. Yavaş ama kararlı adımlarla yürüyen her zaman kazanır.